Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımla beraber Toilet Tower Defense oynayacağız. Ve Ömer merhaba diyebilirsin.
Merhaba. Hangi modu oynayacağız?
Hard oynayacağız tabii ki. Çünkü
Nightmare'de yeniliyoruz. Ha, gücümüz fazla yetmiyor arkadaşlar. Bu arada ben bir tane kutu açıp gelirim.
Bir de Ha, kutudan ne çıkacak bakmıyoruz.
Anca. Anca çıktı.
Ancamın.
Şimdi dur.
Bayılırım.
Hadi.
Ve arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada yorumlara video fikrini yazabilirsiniz. Mesela challenge edebilirsiniz. Mesela bu seride arkadaşımla birlikte şu map'te hard oynuyor. Nightmare oynuyor. Öyle
Şeyler diyebilirsiniz.
Evet.
Öneriyoruz.
Ha, siz önerin. Diyoruz. Yorumları bu videoda açacağız.
Nightmare değil oğlum.
Yorumları açacağız. Bu videoda.
Sen bu bir şey koyuyorsun bu sefer. Yine senin yerini kaptım.
Oğlum ama benim yerimi kapma yeter.
Yetmez ama.
Ben de sırf inadına yanına koyayım.
İnadına değil, hayır. Koyamazsın. Koyamazsın. Koy.
Ha, arkalarına koyarım.
<laughs> Şimdi arkaya da bir tane koyarım görürsün.
Madem öyle. Hı. Neyse. Ne yapsak ya?
Secret Rangers'a koyma.
Arkadaşlar bu arada şu anki kanala fazla video gelemiyor. Bu kanala.
Evet.
Vaktimiz olmuyor fazla, değil mi?
Evet, okul var arkadaşlar. Bu arada sizin dersleriniz nasıl arkadaşlar? İyi mi?
Bence iyidir ya, bizim ekip çalışıyor.
Evet. Çalışkan olanlar beğensin. Çalışkan olmayanlar da abone olsun. Çalışkan olmayanlara artı bir kamera woman vereceğim.
Bir şey
Bundan sonra sana kamera woman vermeyeceğim Ömer. Takipçilerime vereceğim.
Arkadaşlar Ömer sabitleme işini çözememiş. Ben çözdüm. Ona öğretirim bir zaman. Sabitle sabitle yazmayın. Neyse arkadaşlar biz biraz ilerleyelim. Sonra geliriz.
Evet arkadaşlar.
Ona falan geliriz.
3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, biz bayağı bir kasıldık.
Evet. Paraları yerine koyuyoruz.
Şu an evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Ömer'in santalarının leveli ve benimkiler. Benimkiler 3000, onunkiler 800. Bu. Bunlar geçiyor mu?
Artık sevap gereği kameramı nereye koydum? Çok güzel yere koydum.
Ben artık buraya koyayım mı?
Evet, bu arada sen Secret Angel'ı koysana. O gidenlerin başına. Secret Angel'ı koy. Senin ben.
Orgonu koyayım.
Secret Angels daha güçlü lan.
Ne?
Arkadaşlar bu arada televizyon sesi gelebilir kardeşim. Televizyon izliyor. Arkadaşlar şimdi upgrade ettim ve çok güçlü oldum.
Yok, oluyor. Evet, benim ikili geldi. Arkada.
Efendim?
Onu sen onu sil, ben şey koyacağım. Siktir.
Yok bana. Bana ne, ben koymayacağım.
Koyacağım.
Buraya koy. Bak şimdi ne olacak?
Baba.
Geber. Yaptı.
Lan beni sildi cezanı çekti bu. Kızım sana hayır.
Hayır be. Hayır. Kızım.
Lan sildi.
Geri gelsin.
Arkadaşlar bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Hyper'ı mı seviyorsunuz siz? Yoksa Upgraded Titan'ı hemen mi?
Hyper diyenler like atsın. Upgraded Titan hemen diyenler abone olsun. Sayımızı bilelim.
Sen bir diye upgrade eder misin?
Etmeyeceğim, canım istemiyor.
Arkadaşlar biz bu oyunda çok güçlüyüz zaten. İsteyenler bize istek atıp şey yapabilir. Bizimle oynayabilir.
Evet.
Bu arada senin ne diye bence oradan sür buraya bizim Titanlara yaklaşma.
Sadece senin Titanlara yaklaşıyorsun. Evet. Çok mantıklı. Işık bırakmam ben Mayde'imi. Işık bırakırım.
Ne? Bir tane mi koyabiliyoruz?
Evet. Söylemeyi unutmuştum, doğru. Secret Rangers'tan sadece bir tane koyabiliyorsun.
Ama bir şey diyeceğim. Senin sanki leveli gıcığına
Yani.
Oğlum ne diyorsun?
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Olamaz.
Kaç?
Oo, videonun ortasında bitecek galiba. Video bitecek. Video bitecek.
Şarjlı oynuyor. Şarjlı oynuyor.
Şarjda
Mecbur. Ben demiştim ya.
Evet arkadaşlar. Upgrade ettik ve çok güçlü.
Üç tane şey. Auto siktir. Lan öldü. Ya benimki bayıldı. Haydi. Benimkiler hep bayılıyor.
Oha, benimki nereden dalıyor arkadaşlar? Benimki nereden dalıyor var ya?
Tamam da benimkiler hep bayılıyor.
Seninki niye bayılıyor? Bayılmasın. Delerim onu.
Oğlum komik değil. Mayde'yi buraya koysana.
Sana Maydik. Sana Titan TV Man. Al sana Titanlarını kaplayacak kadar Maydik.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Tamamdır. Ya.
Arkadaşlar benim Titan Kulüp'üm bir saniyede 17.500 vuruyor.
Oha. Yuh.
Max'ta da şey vuruyor.
Evet arkadaşlar, ben bunu maxlayacağım sandım. Yan kameraları da geldi. Yan kameraları kafasında.
Benim son upgrade'i 20.000 istiyor.
Yuh yani. Kafasındaki yan kameralar da geldi.
Benim
Aferin.
Sen niye şeyi buraya koymuyorsun? Save.
Yo, buradan da vuruyor.
Bunu gerek yok.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi oha. Şimdi arkadaşlar biz birkaç video daha geçip bir videoyu açacağız. Birkaç video daha geçeceğiz arkadaşlar. Değil mi Ömer?
Evet.
Şimdi arkadaşlar öyle bir karar verdik. Ondan dolayı videoyu durdurup geçiyorum. Geçtim.
Belirtmez.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve şimdi şeyin yanı ve şeyi Titan Clockman'in maksadı Ömer. Max level yazıyor yanında. Bir şey nükleer bomba attı. Kim attı o nükleer bombayı?
Taysı topladım.
Aa, harbiden ne? Çok iyi.
Hiç kimse hareket etmiyor.
Ama ben edebiliyorum. Aa.
Olsun. Söylesene. Ve arkadaşlar şeyi maxlamama da çok az kaldı benim. Ama sen niye oraya koyuyorsun?
Her Titan'a bir tane.
Ben az var.
Açma. Açma.
15.000 yaptım. Titan TV'den 15.000 maxlanacak. Ama senin bu meylik boşuna duruyor. Bak senin bu meylik boşuna. Sen bence seviyeyi buraya koy.
Ya gidenler.
Sen bak buraya koy ya. Buraya bir yere.
Ha, oraya. Tamam. Sen biliyorsun. Senin kararın.
Santalardan biri var.
40.000 param var. Onunla seve harcıyorum. Sevi masladım. Yaşa.
Hadi bir auto skill aç.
Ne zenginim. <laughs>
Hadi bak. Auto skill.
Benimki coştu. Benimkiyle seninkinin çekirdeğinden gelen lazer coşuyor.
Ben Titan Speakerman arkada kaldı. Isırık yapma.
Evet. Evet. Doğrudur.
Benim şu an her şey max.
Titan şeyi de buraya koyacağım. Titan Speakerman'i de buraya koyacağım böyle. Heh, max. Şunu bir upgrade edeceğim şuna.
Upgrade Titan hemen beni maxlayınca bir şey kalmıyor. O yüzden katana koymak istedim. Daha ben 6 tane ünlü koymuşum.
Şaka.
He. Sen de Santa'ları maxlasın.
Ben de daha 6 tane koymuşum.
Sen de Santa'ları Aa benim upgrade Titan hemen max. Şimdi katana koyalım.
Şöyle.
Secret Rangers'ı koy. Secret Rangers'ı koy bir yere.
Koydum ilk başta. Ha. Ana.
Başka yere koy. Gidiyorlar. Heh.
Aa, Secret Ranger'ın limiti dolmuş.
Aldılar.
Şuraya da iki tane katana. Bir tanesi buraya.
Aldılar zaten.
Bak bir tane katana var. Öbürünü de maxlıyorum.
Titan Clockman neden
Maxladım ikisini.
zamanı durdurmuyorsun?
Daha 100 saniye var.
Oha. Nasıl?
Senin o kadar paran var. Neden sen para maxlamıyorsun?
45 binim var arkadaşlar.
Benim de 20.
Ve maxlamak istemeyen ben. Param bitmişti. Ömer, sinirimi sana çıkartmalıyım. Üzgünüm.
31 bin param var.
22 bin param var. Dermişim.
Şöyle şuraya bir tane daha koyacağım. Max max max. Ha, gel.
Aga be, bir upgrade kalmıştı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence bu map'te Nightmare girmeli. Çünkü baksanıza. Çok güçlü değil miyiz? Çıkartmıyoruz.
Yok ya.
Ve arkadaşlar okulu da maxladım.
Arkadaşlar.
Şu arkaya da bir tane Upgraded Titan hemen koyacağım.
Nereye? Arkaya dedin.
Lan oğlum yer yok.
Max mı senin upgraded title silahın Ömer?
He. Bak.
Range'i 65, benimkinin range'i 55.
Nereye koyayım? Aa, içecek içtiğimiz yerin yanına koydum.
Harbiden. Farkındayım. Ya bunu bıraksa çabuk. Canım yok.
Neyse. Onu şimdi hayır. Ya, evet şu an deli gücüne döndü.
Evet arkadaşlar.
Benim silmem gereken bir şey var mı ki? Artık Santa'ları sileyim.
Bence yok. Bence de ya.
Zaten yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
Dur bari 48'e geçelim.
Evet arkadaşlar. Santaları siliyoruz. Paramız acayip fena az geliyor. Olamaz.
Şunu.
Geliyor yeter.
Aa, Santaları siliyoruz ya. Oradan da para geliyor.
Biliyor.
Oh my god.
Ve arkadaşlar ben Brawl Stars'ta şey aldım. Neydi adı? Kaptan Crow. Kaptan Crow iyi mi? Bana söyler misiniz?
Bence çok iyi. Ben Kaptan Crow'u çok seviyorum.
Ama onun yerine köpek balığı koltuğu var.
Bende köpek balığı koltuğu var. Var ha valla. Aha 3-0 geldi.
Bu şeyi de masladım.
Geberdi.
Öbürünü.
Aa şey geldi. Şeyden.
Aa, 10 saniye açıldı. Ve arkadaşlar biz lobiye gidip kutu açıp gelirim.
Evet arkadaşlar, lobiye geldik ve Ömer size bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar benim kanalım var.
Evet.
Ömer Pro'yu, o kanalın ismi Oyuncu Pro 7.
Evet.
Yani ona abone olursanız sevinirim.
Evet. Ben de sevinirim.
Şimdi biz kutu açmaya gidiyoruz. Dur ben bir tane ümitimiz
Ben de sileceğim. Arkadaşlar sizin gözünüzün önünde ne siliyorum?
500.
Epic sileceğim. Dermişim. <laughs>
Ha seni silmene gerek. Ha sil. Bir tane arkamı sil. Oğlum onu niye siliyorsun?
Canım istiyor.
Hadi gel.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben 5 tane açıyorum.
Ben 5 tane. Ben de. Gel.
Hızlı gidelim hızlı. Yavaş gidelim yavaş.
Arkadaşlar Ömer'de hiç double para şans falan yok. Bende var.
Kaç tane var sende? Lütfen bir de.
Bakayım öbür hesabında bir sürü var.
Lütfen bir de.
Öbür hesabında bir sürü var. Coins boost'u 6 tane. Lucky Boss yani şans boost'u 4. Aa, Speakerman. Amca.
Evet.
Kamera woman.
Basic geldi.
Speaker helikopter.
Rare.
Aa.
Uncommon geldi.
O kaldı. O Vermişim.
Da yalan atıyor. Yalan atıyor.
Hadi sen de.
Basic çıktı. Bakalım bana ne çıkacak? Basic. O sırada Mythic çıktı. Oh my god. Large large çıkıyormuş. Old Godly çıkıyormuş. Oh my god. Old Godly. Hadi be. Son olarak bence de. Niye
Ve Benim katanam yok.
Al. Ömer'in katanasını veriyoruz.
Arkadaşlar ben bedavaya katana var.
Ve bildiğiniz gibi kamera womanlar.
Bir kamera
Bayılırız.
Ben trade
Ne yapalım? Evet.
Bir tek bu.
Evet. Benimkini de ver. Secret Rangers.
Ve
Evet arkadaşlar. Videomuzun da bir videonun da sonuna geldik. İzleyebildiğiniz her videomu izleyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir dakika.
Ama bay bay de. Ama lütfen.
Bay bay. Ha, tamam bay bay.